Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım. Bugün yine güzel bir ekipman e, seçtim. Bugün yeni bir sabun kullanacağız. Mastro Miche'nin Bowl'unu kullanacağız arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. B-owl diye geçiyor. Ee, İtalyan üretimi arkadaşlar. Ve içeriği de şöyle bir sabun. Kokusu da odun su, tütün e, kokusu alıyorum. E, herhalde vanilya da biraz e, olması gerek. Ve <clears throat> çok klasik bir e, kokusu var. Bugün onu kullanacağız. Tabii ki içeriğindeki yağlar arkadaşlar. E, Hindistan cevizi yağı, e, biberiye ve e, zeytinyağı arkadaşlar. Her zamanki gibi bildiğiniz gibi İtalyanlarda e, sabunlarda önem gösteriliyor. E, yine cilde çok iyi gelen e, yağlar içeriğinde bulunuyor. Fırça olarak da <clears throat> böyle bir Türk ürünü kullanalım yine. Jaguar yedi yüz seksen üçü kullanacağız. Domuz kılı fırçası arkadaşlar. Ve tıraş aleti bu yakışıklıyı e, Rex kullanacağız. Envoy'u kullanacağız bugün arkadaşlar yine. üç yüz on altı çelik bir tıraş aleti. Bugün onu kullanacağız. Üç parçalı bir alet. Şöyle sapı, base plate şu şekilde Made in U S A yazıyor. Bu da üst tablası. Bunu açık bırakalım. Jileti yükleyeceğiz. Bu da kenarda bir dursun. Gelelim jilete arkadaşlar. Bugün Voskhod kullanacağım. Ee, çok sevdiğim jiletlerden birisi. Ee, ne yazık ki Almanya'da e, bulunmuyor da. Olanlarım var ama eskilerden ya da benim gibi Türkiye'den getiren ya da başka devletlerden tatile gidip bulup getirenler e, burada kullanıyor. Çok sevilen bir jilet. Benim de sevdiğim bir jilet. Çok keskin, e, konforlu. E, bugün Voskhod'u kullanacağız. Hemen açalım jiletimizi ve yüklemeyi yapalım. Şöyle açtık jileti. Şu şekilde arkadaşlar Voskhod. Ve aletimize yükleyelim.
Bu olmadı. Bir saniye. Hı. Tam oturmadı. Onun için biraz problem oldu. Ama şimdi oturttuk. Şöyle de bir jilet açıklığı var arkadaşlar. Ve sağdan soldan da taşma yok. Evet, suyumuzu hazırlayalım. Cildimizi de nemlendirelim sıcak suyla. Sabunumuzu alalım, hazırlayalım. Mastro Miche arkadaşlar gerçekten e, sabunları çok iyi. Birazdan da köpükten göreceksiniz. E, kayganlığı ve e, yastıklaması çok iyi. Evet, şimdi alıyoruz. Şöyle biraz sabunu yumuşatalım. Bu arada küçük kızım yine yanımda. Köşede duruyor, izliyor beni. Ya inanılmaz bir köpük coşması var bunun. Evet, geçelim köpürtmeye. Kokusu müthiş. Şu köpüğe bakın, inanılmaz bir köpük var. Hemen coşuyor. Fazla hiç şey yapmanıza gerek kalmadan köpüğü coşturuyor. Güzel yine. Keyfini çıkaralım bu güzel kokulu sabunun. Şu anda bayağı da yoğun koktu. Fırça güzel. İşini yapıyor. Masaj efekti yerinde.
Şu köpüğe bakın. Kaymak gibi. Evet, şimdi buradan kenarlardan bir temizliğini yapalım. Şimdi tıraş aleti alıyoruz ve birinci perdeye geçiyoruz. Bildiğimiz Voskhod, yani konforlu, keskin bir bıçak. Sabunun kayganlığı da müthiş. Jileti fazla hissettirmiyor. Neredeyse hiç hissettirmiyor. Evet. Birinci perdeyi olduk. İlk perdede işini iyi yaptı. Şimdi ikinci perdeye geçeceğiz. Ne yapıyoruz? Yine taze köpük için fırçamızı temizliyoruz. Sabunu temizleyeceğiz. Şöyle temizledik. Şimdi yine şöyle yükleme yapalım. Sabuna, fırçaya pardon.
Fazla da şey yapmanıza gerek kalmıyor bu Mastro Miche'nin sabunlarında. Hemen köpüğü alıyor fırça. Çünkü gerçekten içerindeki yağlar e, çok kaliteli olmalı ki tez coşturuyor. Ve kokusu. Kokularda Mastro Miche gerçekten e, bence en iyilerden İtalya'dan. Şu bir şeyini temizleyeyim. Birinci perdeden kalan şu şekilde temizleyelim. Suyumuzu da hazırlayalım. Şimdi yine köpük. Tıraş aleti arkadaşlar bu Rex, Rex Envoy günlük tıraşlar için uygun bir tıraş aleti. Yani Voskhod'u içine koyduğum halde hani öyle bir şey yok. Bir agresifliği yok yani. Şimdi bir de ikinci perde yapacağız. Tersten. Evet. Geçiyoruz ikinci perdeye.
Evet, son perdemizi de olduk. Keyifli bir tıraş. Konforlu bir tıraş. Hop. Ve düştü. Bir saniye arkadaşlar, bir pause yapıyorum. Niye olmuyor bu? Bir saniye. Evet. Şöyle bir yer ayarlıyorum şu an kendime. Kusura bakmayın. Şu şekilde. Evet. Maalesef ee, o şey kayıp düştü yere. Olsun. Olur böyle kazalar. Şöyle temizliğimizi yapalım. Fırça temizliği temizledik. Sabunu temizliyorum. Sabunun içeriğini kurumaya bırakacağım. Çok özel bir kokusu var gerçekten. Böyle odun su, tütün, vanilyalı bir koku. Klasik bir koku. Yüzümüzü kurulayalım. Evet, gelelim tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. Aftershave kullanacağız. Bu Forest Fresh'i kullanacağız. Türkiye'de gratislerde mevcut arkadaşlar. Bunu bana sağ olsun Mehmet kardeşim gönderdi.
Yani bildiğiniz böyle ormana çıkmışsınız, geziyorsunuz. Onun kokusu arkadaşlar. Böyle orman yürüyüşünü seviyorsanız o kokuları, bunu mutlaka size tavsiye ederim. Evet, havalar çok soğuk, buz gibi havalar Almanya'da. Onun için cilayı da yapalım. Cilayı da Floid balzamla yapacağız. Vetiver. Şu şekilde elimize alıyoruz. Bir miktar. Evet arkadaşlar, e, böyle bir küçük bir kaza oldu, kusura bakmayın yine. E, olur bazen böyle şeyler. E, videoyu da kesmem böyle şeyler yüzünden. E, olacağı varsa oluyor. Arkadaşlar, e, umarım beğenmişsinizdir e, videoyu. Bir dahaki e, ReisTıraş videosunda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.